Evet.
Şahin çok tehlikeli adam abi.
Kesinlikle.
Vallahi billahi Şahin var ya.
İlk başından beri yaptıklarını görmüyor musunuz ya?
Gamze'den vazgeçmiyor.
Ya niye vazgeçmiyor? Eve tutunmak için be kardeşim. Gamze, Gamze, Gamze. Kaç tane adam karşısında duruyoruz içeride dışarıda duruyoruz.
Sen de eve tutunmak için mi böyle yaptığını düşünüyorsun abi?
Gamze böyle bir kadın.
Önde, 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 önde kalmak için, devamlı gündemde kalmak için.
Hala gidiyor. Sen ne düşünüyorsun Şahin hakkında abi?
Ha.
Gerçekten Gamze'ye karşı duyguları var mıdır sence?
Hiç düşünmüyorum.
<laughs>
Vay! Adem abi. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi? Ne var ne? Hoş geldin vallahi özlemişim.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Senden önce öptüm ama abi.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Abim ne yapıyorsun? Nasılsın? Beyler misafir var.
Nasılsın?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Suat abimiz.
Adnan'ın abisi mi? Merhaba
Baba
Eyvallah.
kardeşim. Hoş geldin. Hoş geldin.
yakışıklığımızı söndürdün şimdi sen geldin ya Adem abi.
Evet, sen senin hiç gitmen lazım.
Yok estağfurullah.
Öyle abi.
Vallahi seni
Ben gidiyorum.
Baksana.
alacağım abi buraya.
Hadi Allah'a emanet.
Bunun, bunun işi bitti.
Hadi güle güle, güle güle.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Ya direkt zaten Adnan.
Hoş geldin abi, ayağına sağlık.
Adnan sen çıkabilirsin. İyi Allah aşkına abi, sen nasılsın?
O kadar benzemiyorlar ya, Adem abi daha yakışıklı ya.
Nasıl benzedim ben? Tabii canım.
Bence de.
Çok iyi benziyor, fazla benziyor.
Fazla benzemiyor, Adem abi daha yakışıklı diyorum sana.
Demek ki aile kom sizin aile komple jön.
Fazla benzemiyor oğlum.
Bence Adem abi gelsin.
Gel buyur.
Sen daha benim babayı görmedin değil mi Gökhan?
Görmez olur muyum? Yakından göremedim ben.
Ha, yakından göremedim. Ne için abi? Kızlar terletti herhalde.
Kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk Suat abi.
Nasılsın, iyi misin?
Ben çok iyiyim vallahi. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın. Bu kardeşinle uğraşıyorum, benimle çok uğraşıyor, şuna söyle.
Ya ne uğraşıyorsun bu abi sen de?
Vallahi abi de benimle uğraşıyor ya.
Abisine şikayet ediyorsun bak görüyor musun adamı?
Geliyor gidiyor bana takılıyor ya.
Abi şimdi senin bana şikayetin olmadı ya. <laughs> Yaş olarak benim sana şikayet etmem lazım.
Olmadı. Aynen.
Suat abi bunu nasıl yapalım, <laughs> nasıl edelim?
Al Adnan iki, buyur. Bir laf söyledim geri geldi.
Ya gördün.
<laughs>
Ama var abi. Bu işler böyle abi, onlar çalışıyor.
Yo, est estağfurullah Suat abi.
Yok.
Ya sizin tecrübeniz bu ev için biliyorsun çok önemli bir olgu abi.
Şaka yapıyorum. Sağ ol babam benim. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Gençler gençliğini biliyorlar ama büyüklüğün ne olduğunu zaman içerisinde öğrenecekler. Onu <laughs> Semih'ciğim sana, <laughs> sana lafımız
Biz biliyoruz abi büyüklüğünü olduğunu, estağfurullah Adem abi lütfen. Bizi bilirsin yani. Bizim
Yok, Allah
yok.
büyüklerimize karşı saygımız var.
razı olsun. Hepsi saygılı çocuklar, sağ olsun.
Ondan bahsetmiyorlar.
Yok abi.
Hani
Diyor ki, anlamadı ki.
Keşke Suat abi gitse de sen gelsen.
lafımız var ya.
Hı.
O bizim kadar oldu ama biz onun kadar bakalım olacağız mı?
Evet.
Ondan bahsediyor.
Evet. Yani Suat abim tecrübeye geçmek için tabii zaman gerek.
Ne yaptı abi? Gitti mi gelinler evine?
Tecrübesi pek.
Kız <laughs> evine gittim ya.
Nasıl?
Gittin mi?
Vallahi gittim. Vallahi gittim.
Memnun ol, memnun kaldın mı?
Nasıl?
Diyor mu? Çok naiflerdi ya. İşlerinde, işlerinde hepsinde ayrı bir melake.
Allah Allah ya.
Adem. Nasılsın, iyisin?
Adnan'ın ağabeyi.
Belli olmuyor mu?
Adnan'ın abisi.
Benzemiyorum zaten gel.
Ya öyle, öyle tanınıyorum artık ya.
Adnan'ın dedi bekledi. Babam.
Kimse Adem, Adem de hitap etmiyor.
Babası.
Adnan'ın abisi de hitap ediyor bu yaştan sonra.
Aş. Kardeş gelin adayıyla görüştün mü? Biraz akıl verdin mi ona?
Abi gelin adayı diyelim mi ona? Demek şu an çok...
Yani benim içimden içimden öyle geldiği için öyle diyorum yani.
Yemin ediyorum demek ki harbiden de Aynılar ya.
Aynılar.
Sanki arada hasta oldu mu gelmiyor, Adem abi gelsin zaten aynı şey.
Vallahi.
Şey var ya, yok yok.
İdare eder ya.
Hayır şimdi eğer bu cümleye evet desem yanlış yola gider. Yani o yüzden onu söylemek çok doğru bir şey değil abi.
Peki abi ne düşünüyorsun?
Yani iki kişinin tanıma yolu diyerek ben hitap ediyorum.
Evet, evet.
Yani sen daha iyi bilirsin abi.
Benim gönlümden öyle geçtiği için söylüyorum.
Yo onu bildiğim için abi. Şimdi aynısını ben de söylersem bütün ailecek gönlümüzden geçmiş gibi ifade edilebilir.
Güzel. Evet.
Yanlış bir yere gider.
Haklısın, haklısın.
Aynen.
Burada herkesin izlediği bir kanal. Çünkü burada ne olursa olsun biz aileyiz.
Tabii.
Ailemizin içerisinde onaylayanlar çok, onaylamayanlar daha fazla. Belki onaylayanlar daha fazla ya da bazıları eşit eşit.
Evet.
Şimdi bu süreçte benim bir cümlem bütün aileyi kapsıyormuş gibi düşünülebilir. Bence bu çok yanlış olur. Şimdi kızlar tarafından bana şunu soruluyor.
Evet.
Abi diyor geçen sene çok enerjikti. Çok eğlenceliydi. Bu taraf bu sene biraz daha mı sert dedim. Ya dedim ki erkekler evinde herkes sert bir imajı var dedim. İster istemez dedim. Şöyle bakıyorum herkes o imajla hani çünkü bizim istediğimiz hani bir örf adet vardır ya biraz maçoluk biraz e, o tavrı seviyoruz biz erkekler olarak.
Evet. Evet bu sene öyle galiba. Adnan da şey yapamadı, moda <laughs> giremedi hele bizde.
Peki abi Didem'i sen onaylıyor musun?
Yok modundayım ya.
Abi direkt ha, şahsi olarak onaylıyorum kelimesi de yanlış olur.
Şahsi olarak. Yok şey ne düşünüyorsun mesela abi?
Ya şöyle bir şey var. İzleyici olarak ilk önce yorum yapayım.
Hı?
İçeride de onu direkt sordular. Dedim ki yani vereceğim cevap çünkü çok farklı boyuta gönderebilir.
Tabii.
İzleyici olarak Didem'in oturuşu, kalkışı, tavrı, diyaloğu, insanlara selam verişi her konuda puan alabilecek biri. Hani bir çizelge olsa sekiz, dokuz, sekiz, on, on bu puanları alacak naifte bir bayan. Onda hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama konu Adem olursa benim diyor Adnan'la konuştuğumda şey vardı. Sosyal medyada bir muhabbet duydum. Ben direkt aradım.
Evet.
Dedim Adnan sosyal medyada böyle bir Didem'le ilgili bir bilgi var. Abi dedi sen sosyal medyayı biliyorsun inandırıcılık yok. Çünkü diğer taraftan da bir açıklaması vardı. Hani benim ağzımda duymayan hiçbir şeye inanmayın.
Evet.
Ben konuyu kapattım. Şimdi ondan sonraki diğer süreç devreye girdi. Sağ olsun Mehtap bir şeylere yine <laughs> ön ayak oldu. Bu kadının bir gün hayrını göreceğiz ama ne zaman bilmiyorum.
Yok yine hayırdı emin ol.
Ya her şeyin bir hayrı vardır. Ben Mehtap'ın en çok sevdiğim özelliğidir. Hiç ummadık yerde <laughs> yol, yolun bakışı açınızı değiştirebiliyor.
Olur pat diye söylüyorum.
O haberden sonra sonra Adnan'ın tabii ciddi bir tepkisi oldu. Bazen insanlar bu tepkiye çok kızdı.
Evet, bayağı bir.
Bir kadına bağırılabilir mi? Bunu zaten hani Adnan'la konuşacağım konulardan biri. Ben o yüzden seni çok iyi anladım kardeşim. Sen orada bağırmasının, çağırmasının sebebinin altında asla bir kadın şiddet, kadına bağırma, kadının tadını bozma, kadına karşı saygısızlık yok.
Tam mutlu ol.
Çünkü sen anneye, sen kız kardeşine saygıyı çok iyi bilirsin. Herhangi bir ortamda bir bayanı gördüğünde hitabın, tavrın nettir. Onlara karşı saygını seni tanımayanlara da hani ben anlatmak gerekir.
Ya ben hiç kendimi anlatma gereğinde de bulunmadım ki abi. Çünkü Ya ben tam mutlu olabileceğimi düşünüyordum ya. Tam hani her şey rayına oturacak diye düşünüyorum. Çünkü o günün sabahında Didem'e çiçekler geldi. Didem'in yüzündeki mutluluk, bir anda bir baktım ki benim yüzümü gülümsetti. Ondan önceki olayların hepsinin önünü kapattı. Yani ciddi anlamda içimde bir şeyler tamam dedim ya. Oldu derken böyle bir şeyin olması benim canımı yaktı ya.
Ya onu ben çok hissettim biliyor musun?
Benim canımı yaktı ve ben bu canımın yanmasını dile getiremedim. Benim gibi mantıklı bir adam bunu dile getiremedi.
Ya orada içeride söylediğim cümleydi. Adnan o an ne yaptı biliyor musunuz dedim. Kalbiyle beyni arasında gitti gel dedim.
Aynen öyle vallahi.
Yani orada dedim mantık naif davran Adnan. E, git Didem'de olmayacağını belki söyle. Çık. Belki Adnan bunu yapardı. Ama senin orada bağırmanın, çağırmanın sebebi kalbin tam beynine hükmetmiş o anda. Kalbin içindeki acısını sen ortaya çıkarttın. Bunu bazen çok fazla çıkarttın. Ama ne olursa olsun bizim hep söylediğimiz bir şey var abi. Kadın kırılmaz.
Ya abi. Bir tarafım
Yani orada yüzde yüz haklısın. Bak yüzde yüz haklısın. Tek orada haksız olduğun tarafı da kabul etmek gerekir. E, o belki tepkini e, biraz da tolere edebilir.
ettim, özüm, özrümü diledim de. Bu özrümü de tabii e, yumuşadıktan sonra diledim.
Özür,
Çünkü e, sonrasında aklıma geldi bazı şeyler.
özür, özür çok büyük bir erdemdir.
Ya sonrasında geldi bazı şeyler aklıma da. Bir tarafım deli gibi istiyor. Bir tarafım hiç istemiyordu. Ama şu olaylar olduktan sonra isteyen tarafım daha ağır basmaya başladı. Ama bu sefer karşı taraftan bir şey görmedikçe uzaklaşıyoruz birbirimizden. Ve bu benim iyice gittikçe canımı yakıyor.
Vallahi ben abi olarak dediğim gibi benim söyleyeceğim hiçbir şey benim alemi ifadesi değil Adnan. Bu abi tavsiyesi.
Biliyorum abi.
Şu an iki abi kardeş akşam eve gelmişsin. Abi bugün bir bayan tanıdım. Bayanla bir yola giderken böyle böyle bir şey oldu. Ben şu an kendimi o dert düşüyormuş gibi konuşuyorum. Benim sana vereceğim kararlar senin kararın değil, benim kararım da olamaz. Çünkü buradaki hayat senin hayatın.
Karar da değiliz. Yani sen
Sen ne düşünüyorsun?
bilmiyorum ki.
Ya benim o gün hissettiğim Adnan doğru mu Adnan mıydı? O bağırmanın altında. Sobayı açtın, içine üç beş tane odun koydun, çırayı koydun. Tam çaktın yakarken biri su dökmüş gibi.
Aynen öyle.
O zar zor o kış ayında evi ısındırmak için tam sobayı alevlendirirken zor bulmuşsun ateşi. Ve o ateş senin güvenindi çünkü. O kibrit senin güvenindi. Birisi bir anda suyu döktü. Yanar mı sence bu soba?
Ben ona
Bence tekrar yanabilir. Ya da sönmüşken de sönmüş de kalabilir. Burada karar senin. Hani buradaki kararı sakın ailem istiyor, istemiyor.
Ama sön, sönmüş olarak bırakırsam kendimden vazgeçmiş olurum. O zaman donarak ölmeyi kabullenmiş olurum.
O zaman kardeş çözüm basit biliyorsun değil mi?
Abi çözüm basit de karşı taraftan bir hareket olmayınca ben çözüm basit değil abi.
Ben, yo ben Didem'e söylediğim tek bir şey var. Sen bu hareketten dolayı yanlışsın. Asla Adnan senin geçmişi için tepkide bulunmadı. Bunu net bilinsin dedim. Lütfen sen de bundan sonraki hal ve hareketin bunu net bil. Buradaki Adnan bağımız tek bir sebebi var. Bir ilişkiye başlıyorsun. İstediğin kadar yüzde yüz haklı ol. Didem o açıklama yapmadığı için haksız. Bak yüzde yüz duruşu, tavrı ne olursa olsun. Ama o açıklamayı yapmadığı için haksız. O şöyle bir şey söyledi. Abi dedi ben o açıklamayı yapmış olsam belki ilişkimiz yürümeyecekti.
Ya o yürümeseydi de en azından en başında karar verirdik buna, yürümezdi.
Belki ilişkimizi ben Adnan'ı tanımaya çalışıyorum. Çünkü sonra dedi ki ben bu bilgileri verirsem arkadaşlarım üstüme gelirdi. Belki biz Adnan'la bir şey yaşayamazdık.
Ya işte bunları duyunca da abi iyice sinirleniyorum ben.
Sinirlenme. Ben oradaki vereceğin senin düşünce yapından verdim. Dedim ki o karar yolun başına verilir dedim. Hareket ettikten sonra araçla ilgili sıkıntı söylenmez dedim. Yolun başına verilmesi gereken bir karardı.
Ya yolun başında arabayı bir tamire sokarsın. Sıkıntısı varsa halledersin. Halledilemeyecek bir sıkıntıysa da çıkmazsın yola. Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Bu kadar basit ya. Ve bunu bilen insan, başından bu evliliği geçirmiş bir insan bunları söylememesi, ya işte bu sefer de korkularım oluşuyor.
Bunun eninde sonunda gün yüzüne çıkacağını biliyordu.
Yarın öbür gün başka bir şey çıkacak mı diyor insanlar bu sefer.
O tereddüt zor Adnan'ım ya. Ya çünkü seni biliyorum bir tarafın çok sıcak. Şu an sol yanındayım ya, sıcaklığını hissediyorum. Belki sağ yana geçsem soğukluğunu hissedeceğim.
Ben de öyleyim zaten.
Yani o yüzden ben Didem'e şunu söyledim.
Yani dakikam dakikamı tutmuyor.
Burada özür dilemesi gereken kişilerden, en büyük kişilerden biri sensin dedim.
Kafam allak bullak etti.
Bunu kabul et dedim. Çünkü senin yapmış olduğun olay özürlük bir olay dedim. Ya Adnan benim geçmişimi kabul etmiyor. Çevre insanlar bu şekilde konuşmaya başladı diyerek bir açıklama yaptı.
Sana sert konuştu mu?
Yok. E, o Didem'in naifliği hiçbir zaman bozulmadı. Allah var. Ben konuşurken sağ olsun dinledi, konuşmamın arasına girmedi. Biz hani biliyorsun erkek olarak buna çok dikkat ederiz. Duruşu, tavrı. Ya ister istemez arada bir cümle içerisine girebilir. Bu da insanın tavrı, davranışı. Herkes dört dörtlük olamıyor. Hepimiz gibi. Ama benim buradaki amacım tabii ilişkinizi birleştirmek mahiyetiyle gelmedim. Ben senin o acıdığın gerçek Adnan'ın, mutlu Adnan'ın, sempatik Adnan'ın bazen sinirleniyor. Diyorum ki bu bizim Adnan mı? Evet, evdeki Adnan.
Bazen siniri çok artıyor. Bu bizim Adnan mı? Bunu herkesin bilmediği, benim ve birkaç kişinin bildiği Adnan. Çünkü bu adam içerisinde bir şeyler yaşadığı için bu kadar değişti. Yoksa Adnan belli sınırında, belli çizgisinde, mantığıyla ve kalbi hareket eden bir adam.
Ya ben mutlu olmadıkça mutlu edemiyorum ki kimseyi. Yoksa ben burada herkes mutsuzken ben yine de onlar için mutlu etmeye çalışıyordum. Çünkü hayatımda kimse yoktu. Hayatımda bir amaç yoktu. Benim hayatımdaki amaç zaten mutlu edebilmek insanları. Ama işte,
Orada Didem en son şunu söyledi. Abi dedi, ben gerçekten Adnan'a karşı çok yoğun duygular besliyorum. Yoğun kelimesi ne benzer? Hani tek, direkt cümlesinin ağzından ne çıktığını ifade etmek içerisinde. Ben Adnan'a karşı boş değilim abi dedi. Hiç yapılmadığı hareketleri yaptım Adnan için dedi. Samimiydi. Bence samimiydi. Ama aynısı Adnan için mi? Sen daha çok samimiydin. Çünkü ben de tanıdım Adnan hiç yapılmayacak hareketleri yaptı. Bir e, güven esaslı bir problem bozulduğunda Adnan o tepki vermezdi. Normal bir Adnan olsaydı. Der ki ha güven esas zaten güven yoksa bu ilişki biter. Didemciğim kusura bakma benim için güven önemli sen bunu vermedin her şey yolunda deyip konu çok rahat kapatabilirdim. Bu kadar büyümezdi.
aynen öyle.
Ama burada kilit noktayı onun çok iyi anladığını görüyorum. Ben ona dedim ki Adnan'ın sana cümle olarak bağırdığını sakın düşünme. Adnan aslında sana içindeki serzenişi dile getirdi. Sen beni niçin kırdın?
Ağzımı açıp da hiç hesap sormadım çünkü.
Ya sen beni niçin kırdın? Sen beni niçin üzdün ya? Ben sana en önemli olgumu, güven esasımı sana verdim. Bu şey söyleyeyim, yani yapacağınız olayın aileyi bağlar mı bağlamaz kısmı, bu karar senin kararın. Burada aile, aile onaylıyor mu onaylamıyor mu o da bizim kararımız.
Öyle. Ya belki benim bu yaptıklarımla Didem'in ailesi de diyecek ki valla biz Adnan'ı böyle tanımadık, Adnan'ı istemiyoruz da diyebilir.
Yani burada abi iki taraf da bunu söyleyebilir. Benim ailem de der ki ya güven bozulmuş, bu ilişki yürümeyebilir. Düzelebilir mi? Ben bunu şey olarak benzetirim. Manzara düşün. Çok güzel manzara var. Buğulu camla bakıyorsun şu an. İki şıkkın var. Ya gözlüğü çıkartırsın
Ya da camı silersin.
ya da camı silersin. Ama bir anda değil, zaman içerisinde olacak. Kendinizi daha iyi tanıyacaksınız. Eksiklerinizi, artılarınızı daha iyi göreceksiniz. Bu zaman içerisinde kısmetse olurun en güzel tarafı bu zaten. Dışarıda gördüğün insanı eve gittikten sonra ne yaptığını bilmiyorsun ama burada biliyorsun Adnan. Burada içeride ne yaptığını da biliyorsun. Burada inanılmaz çok güzel bir şekilde tanıma ortamı. Yani gerçekler burada gün yüzüne çıkıyor. Ama gerçek hayatta bunlar çıkmayabilirdi. Evlendikten üç yıl sonra çıkabilirdi. O zamanki durumu düşünsene, çok daha vahim olurdu.
Evet.
Yani burada gerçekten çıkması aslında dezavantaj değil, avantaj.
Ya avantaj canım, avantaj.
O yüzden her şey gönlümüzce olsun. Ben müsaadenizi istiyorum.
Yalan mı söylüyorum? Eksik mi?
İyi oldu ya.
Konuşmayla ne alakası var abi? Sen de herkese gidip iyi niyetli olacaksın.
Ben abi olarak senin kararına saygı duymaktan başka yapacak bir şeyimiz yok.
Oynuyorsun abi çünkü bazen.
Abi ben müsaadenizi istiyorum. Vay, misafir yolcudayken mi tartışıyorsunuz?
Yok abi senin gitmesin diye tartışıyorduk.
Şöyle.
Abi ayağına sağlık. Çok memnun oldum. Her zaman beklerim.
Kendine çok iyi bak.
Sağ olasın abi.
Adem abi. Gel gel kardeşim. Gel yine ha.
Canımsın.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.